Aa, bebek Niloya. Niloya, neden ağlıyorsunuz siz böyle? Aa, ne kadar da çok ağlıyorlar. Ne oldu Niloya, neden ağlıyorsunuz? Bizim karnımız çok acıktı ama dolapta yiyecek hiçbir şeyimiz yok. Aa, durun bakayım. Aa, gerçekten de dolap bomboş. Ama neden ağlıyorsunuz ki? Ben size yardım ederim. Biliyor musunuz? Koca ayının çiftliğinde bir sürü sebzeler, meyveler var. Beraber sipariş edelim mi? Traktörüyle bize getirsin. Aa, gerçekten mi? Evet Niloya. Evet bebek Niloya. Ağlamanıza hiç gerek yok. Şimdi telefonumuzla koca ayıyı arayalım ve koca ayı bize traktörüyle çeşit çeşit sebzeler, meyveler getirsin. Hemen arıyorum. Alo, koca ayı. Efendim. Bize meyve ve sebzeler getirir misin bir sürü? Hangi meyve ve sebzelerden istiyorsunuz? Aa, ne istiyorsun Niloya? Muz istiyorum, havuç istiyorum. Dur ben sana vereyim, sen konuş koca ayıyla. Muz istiyorum, havuç istiyorum, üzüm istiyorum, mısır istiyorum. Sonra karpuz istiyorum, elma. Bebek Niloya, senin istediğin bir şey var mı? Ben de havuç istiyorum, bir de limon. Tamam. Koca ayı birazdan traktörüyle bize meyve ve sebzeleri getirecek. Sonra biz onları pişireceğiz. Siz de yemeğinizi yiyip karnınız doyunca mutlu olacaksınız. Oo, yeni bir siparişim geldi. Hemen siparişi traktörüme yüklemeliyim. Karpuz, üzüm, mısır, havuç, elma, patlıcan, bir de limon. Evet, bir sürü meyve ve sebze. Niloya ve bebek Niloya bunları sipariş etti. Hemen onların adresine teslim etmem lazım. Hadi gidelim traktör.
İşte geldik. Niloya, Niloya. Ha, Niloya. Koca ayı geldi. Traktörüyle bir sürü sebze ve meyve getirmiş. Gel bakalım beraber. Aa, inanmıyorum. Ay, karnımız doyacak kardeşimle birlikte. Tamam tamam, dur heyecanlanma Niloya. Gel bakalım beraber dolaba yerleştirelim. Şöyle otur sen. Evet. Şimdi biz meyve sebzelerimizi alalım kocayı. Tamam. Kasayı açıyorum. Hop. İşte oldu. Teslimatınız hazır. Teşekkür ederiz kocayı. Görüşürüz. Görüşürüz. Kocayı gitti. Hadi gel bakalım Niloya. Şimdi güzel güzel yemek yapalım. Evet, şimdi meyve ve sebzelerimizi keselim. Bir tane elma. Evet, elmayı kestik. Kırmızı tenceremize atalım. Şimdi patlıcan. Evet, patlıcanı da atalım tencereye. Birazcık da su ekleyelim. Evet, ocağımıza alalım ve pişsin. Şimdi havucumuzu ve mısırımızı keselim. Evet. Ay, havuç bir türlü şurada durmuyor. Şimdi keseceğim. Evet, havucumu kestim. Onu da diğer tencereme koyayım. Ve mısır. Evet, mısırı da kestim. Şimdi güzel güzel pişiyorlar. Diğer kalan sebzelerimi ve meyvelerimi de dolaba koyayım. Evet. Dolabımın kapağını kapatayım. Birazdan pişecek ve karnınız doyacak. Merak etmeyin. Evet, tabaklarımızı da masamıza şöyle koyalım. İşte oldu. Gel bakalım bebek Niloya, sen de masaya otur. Şöyle otur bakalım. Evet. Şimdi yemekler pişti. Şöyle tabaklarınıza koyalım. Evet, diğer tavadaki yemekler de pişti.
Hadi bakalım, karnınızı güzel güzel doyurun. Bir daha yemek için ağlamanıza gerek yok. Koca ayının telefon numarasından koca ayıya ulaşıp çiftlikten taze sebze ve meyve söyleyebilirsiniz. Tamam mı Niloya? Tamam, çok teşekkürler. Görüşürüz çocuklar.